Hasta olduğumu kimse bilmeyecek Selim. Sadece sana söyledim. Tek bir kişiden bile duyarsam senden bilirim. Ailen dahil. Kimseye söylemeyeceksin.
Sonsuza kadar saklamayacaksın ama bunu, değil mi?
Elimden geldiğince evet.
Ya kendi ailene söylersin ama herhalde.
Daha neler. En başta onlar öğrenmemeli.
Niye?
Nasıl davranacaklarını o kadar iyi biliyorum ki. Bir de üşenmeden sen bunu hazırlattın mı? İnanamıyorum ya sana. Sana inanamıyorum. Ben bunu asla imzalamam.
Ne?
Konuştuğumuz şeye bak, hazırlanmaya gidiyorum ben.
Eğer bu vasiyetnameyi imzalamazsan ne deden ne baban ne de ben evlenmene izin vermeyeceğiz.
Ya siz ne yapıyorsunuz böyle oturup benim potansiyel ölümümü mü konuşuyorsunuz?
Allah korusun. Bu sadece bir tedbir. Sonuçta ne Selim'i ne de ailesini çok iyi tanımıyoruz. Ekonomik durumları da ortada.
Ne demek istiyorsun sen? Selim'in benim paramda gözü yok. Sen gerçekten beni sevebileceğine hiç inanmıyorsun değil mi? Hatta sen birinin beni sevebileceğine hiç inanmıyorsun değil mi?
Tamam. O zaman imzalamaman için bir sebep de yok. Değil mi? Yine söylüyorum, eğer bu vasiyetnameyi imzalamazsan birazdan yemeğe geldiklerinde ailesine rızamız olmadığını ve düğünü iptal etmek zorunda kalacağımızı söyleyeceğim.
Daha ben ölmeden bana ait olan her şeyde hak iddia etmeye başlarlar. Bunun olmasına izin veremem.
Bu niye bu kadar önemli ki senin için?
Çünkü benden sonra eğer birine bir şey kalacaksa buna ben kendim karar veririm. Hep öyle yaptım.
Eşim Selin Keskin'e vefatımdan sonra geçerli olmak üzere şu anda sahip olduğum ve ileride edinebileceğim tüm mal varlığımın tamamını bırakıyorum. Kendisine bu vasiyette her türlü tasarruf hakkını tanımaktayım.
Tamamdır, onaylıyorum. Karar benim olmalı yani. Hem dedemi duydun. Hedefime ulaşırsam AVM benim olacak. Sırf doktorun biri bana 3-5 ay ömrün kaldı dedi diye bu fırsatı tepecek değilim. Hele ki bu kadar yaklaşmışken. Yıllardır aralıksız çalışıyorum. Bir gün bile şikayet etmedim. Yorgunum bile demedim. Hasta bile olmadım. Olmamıştım yani.
Haksızlık. Başıma gelen bu haksızlığı biri öğrensin istemiyorum. Kimse bana acıyamaz. Kimseyi sevindiremem. Güçsüz görünemem. Anladın mı?
Bunları düşünmesen Meyra.
Bütün bunların olmasına ölürüm de izin vermem Selim.
Sene olmuş 2025, yani böyle bir devirde öylece 3 ay ömrün kaldı ve yapacağımız bir şey yok mu diyorsunuz gerçekten?
Selim Bey, anlattım size.
Evet anlattınız, anlıyorum da ama bu yeni nesil tedavilerle alakalı her gün başka bir haber çıkıyor. Yani nasıl oluyor da bu meseleyi çözemiyorlar? Ben bunu anlayamıyorum.
Yok işte Selim. Geç kalındı diyor, duydun. Daha ne kadar aynı şeyi konuşacağız? Gidelim.
Benim sormak istediklerim henüz bitmedi. Bir sorayım öyle çıkarız, tamam?
İyi sen sor. Ben çıkıyorum.
Salih Bey, bu 3 ay meselesi kesin bir tanımı.
Bu öngörülen sadece yaklaşık bir zaman. 2 ayda olabilir, 4 ayda. Kesin bir şey söylemek çok zor. Stres semptomları tetikleyecek ve bağışıklığı düşürecek parametrelerin başında geliyor ne yazık ki.
Cahilliğime verin ne olur. 3 ay sonra öleceği söylenen bir kişi nasıl stres yapmayacak?
Haklısınız, çok zor bir durum. Bu gibi durumlarda işin en zor kısmı eşlere düşer genellikle. Hastanın psikolojisi, hastalığın fiziksel seyrini değiştirebilir Selim Bey. Var olan sürenin azalıp kısalması ya da acısız mı yoksa sancılı mı geçeceği bile hastanın ruh haline bağlı olarak değişebilir.
Nasıl yani?
Eşinizin stresten uzak durmasını ve geride kalan son günlerini desteğinizle iyi ve mutlu geçirmesini sağlamalısınız. Sevilmeye, sevildiğini hissetmeye ihtiyacı var.
Gidelim mi?
Hoş geldiniz.
Toplantıda görüşürüz o zaman.
Ne yapıyorsun sen burada?
Selim nerede? Odasında değildi. Telefon da kapalı.
Sorun ne? Sorun ne dedim?
Sorun Selim'in işgüzarlığı. Nasıl yönetim kuruluna girdiği belli oldu. Meseleyi dedene duyurmadan halledebilecekken altı üstü 1 milyon için yaygara koparmış. Harun ne kadar üzüldü. Hani ne var yani iki kere vergi ödediyse? Selim hep böyle taraf mı tutacak?
Ne tarafı, ne yaygarası. Başkasından öğrenmiştir dedem, Selim söylemez.
Tabii.
Hele ki Harun'la konuşmadan asla böyle bir şey yapmaz.
Selim söylemez. Doğru. Tabii canım söylemez. Belki de senin işindir bu. Hı?
Benim böyle entrikalarla uğraşacak vaktim yok. Benim uğraşmam gereken çok daha büyük ve ciddi bir mesele var.
Kardeşin bugün panik atak geçirdi be.
Ah gözünün nuru. Sen şimdi onun için nasıl korkmuşsundur. Çok geçmiş olsun ikinize de. Ama anne, benim uğraşmam gereken büyük ve çok ciddi bir mesele var diyorum. Hiç mi merak etmiyorsun?
Sen zaten hep büyük ve ciddi meselelerle uğraşıyorsun. Bu konuda idmanlısın da. Halledersin. Kardeşim panik atak geçirdi diyorum. Sağlık bu. Başka bir şey benzemez. Ayrıca deden ne kadar kızdı Harun. Haberin var mı senin?
Ben kendim hallederim. O senin biricik oğlun ve onun dokunulmazlığı var tabii. Doğru.
Selim bu yaptığın hesabını verecek Meyra.
Selim söylemedi diyorum. Sen anlamıyor musun?
Tamam. Söylemedi. Ben bunu bir de onun ağzından duyayım.
Kışkırtma beni, beni kışkırtma. Selim'e tek laf etmeyeceksin. Yoksa
Ne yoksa? Ne yoksa? Söyle. Ne olur yoksa?
o biricik oğluna kalan ömrüm boyunca panik atak geçirtecek şeyler yaşatırım. İlgilendiğim meseleler ne kadar büyük ve ciddi olursa olsun, İnan buna vakit ayırırım.
Peki ben buna izin verir miyim? Hı?
İşte o noktada sen bile beni durduramazsın.
Öyle mi? Hadi bakalım. Hodri meydan.